Rüyada ölmüş babaya ulaşamamak dünyevi işlerinde aldığı dualar neticesinde hiçbir zaman darda kalmayıp, aynı zamanda dara düşenlerin de yardımcısı olunacağına, pek çok isteğin zorluk çıkmadan gerçekleşeceğine, sorunlarını çözdükten sonra, bu sorunların ardından sadece deneyimlerin kalacağına, doğru bir karar verileceğine, rahat bir iş hayatının başlayacağına, ticaret ve meslek hayatındaki itibarını, gücünü ve iyi izlenimini gün geçtikçe daha da sağlamlaştıracağına alamet eder. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş babaya ulaşamamak dünyevi işlerinde aldığı dualar neticesinde hiçbir zaman darda kalmayıp, aynı zamanda dara düşenlerin de yardımcısı olunacağına, sosyal hayat içinde sevilen bir kişi olunacağına, yakın bir arkadaşla birlikte yeni işlere girileceğine, bir durumun ciddiyetine varacağına ve gayret göstererek güzele erişeceğine, uzun zamandan beri çok istediği bir işe gireceğine, mal, mülk sahibi olacağına alamet eder. Rüya yorumlayanlara göre eşi ve çocukları ile uzun ve sağlıklı bir ömür yaşayacağına, pek çok isteğin zorluk çıkmadan gerçekleşeceğine, rakiplerinin önüne geçeceğine, aile içerisinde sayılacağına ve sevileceğine, yapılan iyiliklerin karşılığının alınacağına, daha eğitimli, donanımlı ve çağdaş bir insan haline geleceğine alamet eder. Rüyada ölmüş babaya ulaşamamak sevdiği bir kişinin büyük bir mutluluk yaşayacağına, yeni projeler gerçekleştirip iş hayatında büyük bir saygınlık kazanacağına, mutluluktan, huzurdan ve zenginlikten yana daha çok nasipleneceğine, sorunlarını çözdükten sonra, bu sorunların ardından sadece deneyimlerin kalacağına, küskün kişilerin arkadaşları aracılığı ile barıştırılacağına, rakiplerini mağlup edeceğine, mal mülk sahibi olacağına işaret ettiği söylenir. Rüya tabirlerine göre kendisine ait sosyal çevrede mutlu mesut yaşayacağına, sağlığına geri kavuşacağına, kazanılacak ve ele geçecek paraya, çok büyük maddi ve manevi rahatlığa erişileceğine, doğru bir karar verileceğine, kendi başına sorunların üstesinden gelmeye çalışacağına rivayet eder. Rüyada ölmüş babaya ulaşamamak rahat bir iş hayatının başlayacağına, ailesi rahat etsin diye konforunu feda edeceğine, sıkıntılarının hafifleyeceğine, elinin bollaşacağına, akrabaların vereceği destekler sayesinde mutlu olunacağına, hayallerine kavuşacağına, mutlu olacağına, rahat bir hayat süreceğine, bazı işbirlikleri yapacağına yorumlanmaktadır. Rüya açıklamasına göre, bazı sağlık sorunlarının tedavi edileceğine, ticaret ve meslek hayatındaki itibarını, gücünü ve iyi izlenimini gün geçtikçe daha da sağlamlaştıracağına, sağlıkla ya da işle ilgili problemlerin ortadan kalkacağına, yaşam telaşı ve para kazanma zorunluluğu nedeniyle gözünün başka kimseleri görmeyeceğine, üst mevkideki kişilerin takdirine sahip olunacağına, yapacağı bir ortaklık sayesinde yüklü miktarda kazanç elde edileceğine, kaçırılan fırsatlardan daha iyilerinin elde edileceğine ve dostlarla ve aileyle çok mutlu olunacağına alamettir.